Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Bugün Türkiye turunun beş yüz kırkıncı günündeyiz.
Evet, Bozyazı'dan selamlar.
Aynen Bozyazı'dayız.
<laughs>
Ee, cami var sahilde. Onun kenarındayız.
Evet.
Güzel bir mekan. O ortamı da çok hoş.
Bugün çok güzel ya. Güneş de çok güzel. Şu sıcacık böyle anlatamam size.
Aynen.
Harika bir hava var.
Aynen.
<laughs>
Burada tanıştığımız arkadaşlar gelecek. Bakalım.
Hı hı. Evet, bugün bakalım güzel bir gün geçecek umarım.
Aynen. Hafta sonu hem de.
Hı hı.
Öyle çevreyi göstereyim biraz. Şöyle deniz kenarındayız. Şurada küçük bir ada var. Önceden adaya yol varmış meğersem.
Hmm.
Şurada cami var şu tarafta. Karavancılar var. Karavancı dostlarımız. Şu arka taraf bir tepe. Orası da sit alanıymış. Öyle.
Hı hı.
Sit alanı olduğu için artık düzenleme yapılmıyormuş. Bu arada YouTube'dan bizi takip edin arkadaşlar. YouTube'da desteğe ihtiyacımız var. Videolarımızı izleyin. Görüşürüz.
Görüşürüz.